Arkadaşlar burası bizim otelimiz. Bir incin şuraya. Hadi bakın. Bakın.
Tamam, inceleyelim o zaman ilk önce atölyemizi.
Işıklar bakın, ışıklar, ışıklar yanma kapat. Ama şimdi ışığı bakın. Işığa. Bak şurada, şurada. Ben ben şurada şişirdim. Ana ben şurada şişirdim, şurada, şurada.
Atölyemizi inceledik İbrahim. Şimdi ne yapacağız? Söyle bakalım.
Bunu düzelteceğiz.
Peki o neden bozuldu? Onu çok güzel bir tavşan yapıyordun sen.
Çocuk, evet çocuklar bunun ilk defa teyze istemişti, otelimize gelmiş geldiği zaman.
Hı.
Bu şuştu şöyle, bu güzel yapmış.
Evet, atölyemize çocuklar gelmiş.
O işte,
İbrahim öyle söylüyor ve sonra çocuklar mı bozmuşlar onu yoksa?
evet, o, onu böyle ilk çize öğrenmek için bozu çize öğreniyordu.
Hmm.
Ama onu şurada yanlışlıkla boştular.
Anladım. Şimdi biz bunu düzelteceğiz. Bunun üzerine güzel bir astar çekip ondan sonra çok güzel bir resim yapacak İbrahim.
Otelime bakın arkadaşlar. Dur bir dakika, şu, şu, şu.
Hmm, İbrahim önlüğünü de gösteriyor.
Aa, burada.
Paletlerin nerede İbrahim?
Zaten burada.
Çıkar bakalım paletlerini. Evet. Hadi şimdi hazırlanalım. İlk önce tuvalimize güzel bir astar çekelim, tamam mı?
Tamam. Bu nerede?
Siyah boya.
Evet.
Yukarı aşağıda boyayabiliriz.
Evet, evet. Atarmıştı bu siyah bir şey. Düzelttiniz. Ama bu düzeltti.
Evet, siyah tuvale dönüştürüyoruz.
Evet.
Siyah üzerine çok güzel bir resim yapacağız. Kenarlarını bile boyayabiliriz.
Şu şuraya. Sese gelin çocuklar. Bu kurduktan sonra size çok güzel bir şey yapacağım.
Evet, şimdi siyaha boyadık tuvalimizi, astar çektik bir güzel ve kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra üzerine çok güzel bir boya yapacağız İbrahim'le.
Arkadaşlar ben bunu şimdi kurutuyorum.
Tuvalimize renkleri koyduk. Akrilik boya ile çalışma yapıyoruz. Yağlı boya birazcık zor kuruduğu için. Ve şimdi İbrahim çok güzel bir şey yapacak. İlk önce beyazları karıştırmaya başlayalım.
Burada bir şey daha var.
Hadi İbrahim.
Arkadaşlar. Şimdi ben para kazanma, bununla para mı kazanacağım?
Ve şimdi spatula ile diğer renkleri birlikte şöyle yapacağız. Böyle karıştıracağız. Ve sonra bu renkleri
Buradaki fırça da çıkaracağız. Buradaki da çıkaracağız. Oysa da fırça bitecek. O, sen ne zannettin boşuna? Para kazanacağız.
şu şekilde yaptık. Ve şimdi tekrar kurumasını bekleyeceğiz.
Aynen. Abim çok kötü kirlendi. Evet arkadaşlar. Şimşek McQueen'in arkadaşındaki dedi dinozordu sanki.
Onun dünyası gibi oldu ama şimdi buna daha güzel bir şeyler katacağız.
Evet. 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 Evet.
Şimdi, şimdi resmimizin üzerine kahverengi ağaç gövdeleri yaptık. Birazcık ben de yardım ettim İbrahim'e. Ve altına birazcık böyle göl gibi bir şey yaptık.
Evet.
Daha da devam edeceğiz.
Sadece bu kadar yapabilirdik. Bak şu görmüştük.
Evet.
Bak şu ağaç yapmıştık. Ama biz bu kadar yapabilmiştik.
Evet ama daha da değiştireceğiz şimdi bunu.
Çünkü o ağaç çok zordu.
Evet öyleydi. Renklerimiz karıştı çünkü İbrahim tam boya kurumadan önce üzerine dokununca renkler birbirine karışınca biz biraz daha böyle bir şey yaptık. Şimdi tekrar devam ediyoruz.
Arkadaşlar bakın ne güzel.
Evet.
Şurada bir gerçek bir el yapsak güzel oldu değil mi?
Bir de ev mi ekleyelim?
Evet, gerçek bir yerledi. Hani sen bunu da böyle yapıyor ya.
Hı?
Onun işte gerçeğini boya, gerçeğini boya ve onu.
Evet, şimdi tekrar eklemeler yapalım.
Gerçeğini boya.
Sürekli bir ekleme halindeyiz.
Ya el boyası var mı burada?
Bir bakalım boyalarımıza. Bizim resmimiz bitti. Biz artık müzik dersine geçecekmişiz. Bu kadarcık resim yaptık. Biraz resimden sıkıldık. Başka bir şeyler ekleyecektik fakat eklemek istemeyip mızıkamıza geçtik. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Hep
Bizlere abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın.
herkese görüşürüz arkadaşlar. Başarılar demeyi unuttum.
Evet, maşallah demeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yakında bir kapı koymuş var ya. Ayakta da bir kapı koydu da. Hmm. Dolap, ayaktan da dolap.